Merhaba arkadaşlar, Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle merserize ipten yazlık, hoş, güzel, gösterişli bir örgü öreceğiz. Bu modelimizi yazlık, kışlık örgülerinizde de örebilirsiniz. Normal iplerle de örebilirsiniz. Ben örgümü dört numaralı bir şişle ördüm arkadaşlar. Modelimiz dört ilmek ve katları olarak ilerliyor. Hoş, sade, gösterişli bir model arkadaşlar. Ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler de keyifle örersiniz. Şimdi örgümüze başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. Ön yüzden bir haroşa, arka yüzden de iki sıra haroşa ördüm. Ön yüzünde iki sıra düz örgümüz oldu. Arkadaşlar ben merserize iplerde lastik örmüyorum. Siz dilerseniz örgülerinizde lastik de örebilirsiniz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir düz ilmek örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum arkadaşlar. İkisini birlikte örüyorum. Şişimi iki defa doluyorum. Tekrar iki ilmeği birlikte örüyorum. Yanındaki iki ilmeği de tekrar yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi iki defa doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar şişimi iki defa doluyorum arkadaşlar. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Yanındaki iki ilmeğin de yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi iki defa doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar şişime iki tane doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi iki defa doluyorum. Pardon, kenarlarda şişimizi bir defa doluyoruz arkadaşlar. Kenar kısımlarda bir defa. İlmek sayısı fazlalaşmasın diye.
Şimdi örgümüzün arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İpim ön yüzünde. İki, iki defa artırmış olduğum ilmeğimin ilk de bir kez örüyorum. İkinci kez tekrar bu şekilde bir ilmek daha örüyorum. İki ilmek oluyor. İki ilmeğimi örüyorum ters olarak. İki kere dolamış olduğum ilmeğin bir tane örüyorum. İkinci kez bir daha örüyorum. İki defa iki ilmeği ters örüyorum. İki kere dolamış olduğum ilmeği bir defa örüyorum. İkinci kez bir daha örüyorum. İki tane ters, artırma yaptığım ilmek, iki tane ters, artırma yaptığım ilmek, iki tane ters ilmeğim. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Ön yüzünde yine bütün sıramızı düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Şimdi örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Yine ipim ön yüzünde, bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Birinci modelimizi uyguladık arkadaşlar. Şimdi modelimizin ikinci modeli uygulayacağız. Kenar ilmeğimi aldım, bir düz ilmek aldım. Yanındaki iki ilmeğin yönünü değiştirdim ve ikisini birlikte örüyorum. Şişimi iki defa doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Yanındaki iki ilmeği yönünü değiştiriyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Tekrar şişime iki defa doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar yanındaki iki ilmeğin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi iki defa doluyorum. İki tane ilmeği örüyorum. Tekrar iki ilmeğin yönünü değiştiriyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Tekrar iki tane şişime doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar iki ilmeğin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişime iki tane doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar iki ilmeğimin yönünü değiştirdim ve ikisini birlikte ördüm. Bir tane kenar olduğu için şişime bir tane doladım ve kalan iki ilmeğimi ördüm. Şimdi örgümün yine arka yüzündeyim. İki tane ters ilmek örüyorum. Şişime iki tane dolamış olduğum ilmeklerimi bir tane örüyorum. İkincisini de bir daha örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane ilmek örüyorum. Tekrar bir ilmek daha. İki tane ters ilmek örüyorum. Şişimi iki defa dolamıştım. Bir ilmek, bir ilmek örüyorum. Tekrar bir ilmek daha örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane ilmek örüyorum. Tekrar bir ilmek daha örüyorum. İki tane ters ilmek ördüm. Tekrar iki ilmek ördüm.
Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Örülmesi hoş, kolay bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizler de keyifle örersiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.